Onep'ten herkese merhaba. Bugün erkek ameliyatına giriyoruz. Erkeklerin bana göre çifte kazancı olduğu çok tatlı bir ameliyat bu. Daha önce liposuction'dan hasar görmüş, dengesiz görüntü olan bir hastamızın bugün yağ hücre sayısını, bel tarafında yağ hücre sayısını azaltacağız. Ve bu çektiğimiz, hazırladığımız yağları laboratuvarımızda ayrıştırarak yüz milyona yakın kök hücre elde etmeyi planlıyoruz. Peki bu kök hücreyle ne yapacağız? Bugün genital operasyona girecek aynı hastamız hem karnındaki eşitsizliklerden kurtulacak, Süpermen gibi tatlı bir bele kavuşacak. Yağlarından hazırladığımız kök hücrelerle yaklaşık yüz milyon kök hücresini genital bölgesine vereceğiz. Yani kök hücre operasyonunda aynı hasta hem göbeğinden kurtuluyor, hem göz altlarındaki morluklarından kurtuluyor, hem genital olarak bölgesini daha güçlü, daha uzun, daha kalın hale getiriyor. Hem de sonuncusunu sona sakladım. Eğer dizlerinde ağrı varsa ya da belinde ağrı varsa kök hücresini ağrı tedavisinde de kullanıp aynı ameliyatın içerisinde ağrılarından da kurtulabiliyor. Daha ne isteyebilir ki insan? Onep'te kök hücre ameliyatıyla mucizeler yaratmaya biz her gün alıştık. Şimdi siz de davetlisiniz.